Kıymetli köylülerimiz, değerli canlar. 6 Aralık 2025 Cumartesi günü saat 19'da yapacağımız Karabalı Köyü Geliştirme ve Güzelleştirme Derneği 32. Yıl Birlik ve Dayanışma Gecesi'nde sizleri aramızda görmekten onur duyarız. Ayrıca etkinliğimiz sosyal medya hesabımız Kr66 TV üzerinden @kr66tv adresinden canlı olarak yayınlanacaktır. Gecemiz yemekli olacaktır ve katılım ücretlidir. Davetiyelerimiz aynı zamanda giriş bileti niteliğindedir. Her davetiye 600 lira olup bir kişiyi temsil edecektir. Etkinliğimizin adresi Kent Kooperatif Mahallesi, Başkent Bulvarı, numara 255, Meydan AVM 2. Kat, La Mode Düğün Salonları, Batıkent, Ankara'da gerçekleştirilecektir. Davetiyeleri temin edebileceğiniz noktalar: Dernek Merkezi, Şentepe, Nevzat Arslan, 0531 790 97 25. Yeni Mahalle Belediyesi, Ali Haydar Arslan, 0533 046 26 28. Sunet İnternet Kafe, Yeni Mahalle, Erdem Ünlü, 0545 840 40 04. İCS Emlak, Batıkent, Can Yıldırım, 0532 668 04 68.